Ee, Spina bifida anne karnında gelişen omurga anomalisi hastalığı demek. Ee, annelerin gebelikten önce altı ay önce alması gerekli olan folik asit dediğimiz bir vitamini almaması sonucu çocuklar doğuştan bellerinde keselerle doğuyorlar. Meningomiyelosel dediğimiz bir hastalık sonucu oluşuyor. Ee, bu hastalık zor bir hastalık mı? Evet, zor bir hastalık. Ee, folik asit içildiği zaman bu hastalığın büyük bir oranda azalma e, riski oluyor. Spina bifida nedeniyle çocuklarımız doğduğu gün ilk sekiz saatte ameliyat olmaları gerekiyor. Bellerindeki açık keseleri varsa, beraberinde hidrosefali dediğimiz bir hastalığımız varsa bunların da aynı seansta ameliyatları yapılması gerekiyor. Spina bifida sadece bir hastalık değil, bir hastalıklar grubu. Bu hastalık sadece beyin cerrahisi, çocuk beyin cerrahisinin branşı değil, çocuk hastalıkları, beyin cerrahisi, ortopedi, fizik tedavi, çocuk ürolojisi, üroloji, psikiyatri, fizik tedavi gibi diğer branşları da etkiliyor. Bugünkü konumuzda anlatırken, spina bifida'dan bahsederken bugün bir çırağımla birlikte bu hastalıktan bahsedeceğim. Kerim Oytun Dinç de bizim e, uzun dönem takipli hastalarımızdan. E, bir yaşındayken kapalı kesesi vardı belinde. Ondan dolayı ameliyatını oldu. Annesi ve babası düzenli takiplerini getirdiler ve Kerim Oytun Dinç şu an cevval, aklı başında bir doktor yardımcısı olarak e, bize düzenli kontrollerine geliyor. Kerim Oytun, e, hastalığın ismi ne?
Spina Bifida.
E, neden dolayı hastaneye geliyorsun?
Ayağımdan dolayı.
Ayağından dolayı muayeneni oluyorsun. Başka? Filmler çektiriyorsun. Doğru mu?
Doğru.
Sonra muayene olup ilaçlarını veriyoruz, gönderiyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Peki senin gibi çok spina bifida çocuk geliyor mu? Görüyor musun?
Ben görmüyorum ki geldiğinde ama geliyordur.
Geliyordur. Peki seni bir muayene edebilir miyim?
Olur.
Spina bifida e, söylemesi zor, yaşaması çok, gerçekten çok daha zor olan bir hastalık. Türkiye'de e, binde üç oranlarında gözüküyor. Kerim Oytun dediğim gibi e, örnek hastalarımızdan bir tanesi. Annesi sağ olsun bu hastalıkla ilgili çok mücadeleler verdi. Doğumundan beri hala düzenli olarak rutin polikliniklere takiplere geliyor.
Ee, Evet, yani
Anne, spina bifida ile ilgili bize birazcık bir şeyler söyler misin? Bir anne olarak, bir aile olarak neler yaşıyorsunuz?
e, gerçekten çok zor bir hastalık. Hani çok hani e, bir anda hani olup biten bir hastalık değil, sürekli tedavisinin, kontrollerinin devam eden bir hastalık. Gerçekten yaşaması çok zor. Tabii biz daha hafif yürüyebilen, daha şanslı ailelerdeniz ama tabii ki daha e, tekerlekli sandalyede olanlar var, tuvaletini hissedemeyenler var. Biz biraz daha şanslıyız. Ama gerçekten yaşaması çok zor. Fizik tedavi, rutin kontroller, üroloji, üroloji, beyin cerrahı, her türlü e, sürekli takip altında olmak gerekiyor.
Spina bifida dediğim gibi pek çok branşı ilgilendiren bir hastalık.
Evet.
Bir kere ameliyat olduktan sonra işler bitmiyor. Ee, çocuğun düzenli aralıklarla bir, e, çocuk beyin cerrahisi bölümüne e, omurgası ile ilgili ve nöral dokularıyla, sinirleriyle ilgili gelmesi gerekiyor. Ondan sonra düzenli aralıklarla çocuk doktoruna gelmesi gerekiyor. Çünkü bu çocukların sinirleri tam gelişmediği için mesane ve idrar yolları ile ilgili problemleri çok fazla miktarda oluyor.
İdrar yolu enfeksiyonları çok oluyor. Çocuk hastalıklarına gelmesi gerekiyor. Çocuk ürolojisi ve çocuk cerrahisi polikliniklerine düzenli gelmeleri gerekiyor. Ürodinami yapılacakları için. E, ortopedi omurgalarında bir problem varsa gelmeleri gerekiyor. Kerim Oytun Dinç birazcık daha şanslı, birazcık daha koşup oynayabilen bir çocuğumuz. O yüzden fizik tedaviye çok ihtiyacı yok ama pek çok çocuğumuzda fizik tedavi seansları da düzenli gitmeleri gerekiyor. Yani çocuk doğduktan e, büyümesi ileri yaşına gelinceye kadar e, takipleri düzenli olmak zorunda. Yani hastalıkla bir kere görüldükten sonra bir daha görüşmemek değil, biz bir artık Spina Bifida ailesi haline geliyoruz. E, ailelerle doğum günleri vesaire hep birlikte kutluyoruz. Kerim Oytun Dinç bizim elimizde büyüdü. Ee, inşallah e, daha güzel günlerimiz olacak ama Spina Bifida konusunda sadece şunu söylemek istiyorum. Anne adayları, daha doğrusu on sekiz yaş üstü tüm bayanların e, gebelik öncesi, e, evlendikten sonra her gün düzenli günde bir tane folik asit içmelerini öneriyorum. Anne, senin diyeceğin bir önerin var mı?
Yani ben de dediğim gibi ben de hani bütün evlenecek adaylara söylüyorum. Folik asit gerçekten çok önemli. Çünkü artık çok fazla çocuk spina bifidalı doğuyor ve gerçekten çok zor bir süreç. Yani insanlar çok etki. Yani ben özellikle çok etkilendim. Ben altı aylıkken anne karnında öğrendim. Çok zor süreçti. Hala da devam ediyor o süreç. Kesinlikle folik asit kullanmaları gerekiyor.
Sadece Kerim'i etkilemiyor. Seni etkiliyor, eşini etkiliyor, var ise diğer çocuğu etkiliyor.
Tabii ki yani
Çünkü
ya dedeyi, anneanneyi, babaanne, onlar yani bütün aileyi etkiliyor. Gerçekten hep beraber yaşıyoruz. Zor yani gerçekten.
tüm hayatımızı artık bir hastanın üzerine kuruyoruz.
Evet.
Kerim Oytun'u denize götürmek, Kerim Oytun'u fizik tedavi, Kerim Oytun'un ürünlemesi, Kerim Oytun'un şeyi, artık annenin, babanın ve ailenin yaşamı bitiyor.
Evet. Evet.
Kerim Oytun'un da yaşamı artık oluyor.
Tamam. Kontrolleri evet.
Tamam. Ee, Merve Elif Orhan da bizim Spina Bifida'lı uzun dönem takip hastalarımızdan. Merve Elif e, kaç yaşındayken ameliyat etmiştik annesi?
Bir buçuk yaşındayken ameliyat oldum.
Bir buçuk yaşındayken ameliyat oldu. Düzenli takipleri geliyorsunuz.
Evet.
E, altı ayda bir skolyoz grafimiz çekiliyor.
Evet hocam.
Omurgası ile ilgili filmlerimiz çekiliyor. Vertebrası ile ilgili filmlerimiz çekiliyor. E, artık biz bir aile olduk.
Aynen hocam.
E, düzenli takip ediyoruz. Bana Spina Bifida hastalığı ile ilgili e, bildiklerini ya da önerilerini söyler misin annesi?
Yani spina bifida hastaları aslında hani kolay bir hastalık değil. Yani çocuklar açısından. Gene
Çok mu var çevrende, gördün mü çok?
çevremde var, tabii ki var. Toplumda da var. Arkadaşlarımızın arasında da var çocuklarında. Yani çocuklar açısından yani bizler için de çok zor bir şey. Çünkü o çocuklar öyle yürümeyince, görünce hani çocukların acıma değil aslında. Acıyan insanlar kendilerine acısınlar. Ben onu diyorum. Çünkü çocuklarımız için çok farklı düşünceliler var, farklı bakış açıları olanlar var. Bu çocuklar böyle geldiyse böyle gidecek. Yapacak bir şey yok.
Folik asit içmiş miydin annesi?
Folik asit kullanmadım hocam.
Kullanmadın.
Evet.
Ee, peki Spina Bifida ile ilgili annelere ya da anne adaylarına, e, evlenen genç kızlara bir önerin olur mu?
Ee, onlara en çok önerim folik asit kullanmaları. Çünkü ben kullanmadım. Kendim hap içmeyi sevmediğim için kullanmadım. Böyle bir hataya girdim. Aslında yapsalardı belki böyle bir şey olmayacaktı. Folik asit doktorlar öneriyor, yok içmeyiz demesinler, içsinler herkes.
E, Merve Elif Orhan iki buçuk yaşındayken ameliyatını oldu. Düzenli takiplerimize geliyor. Şu an kaç yaşında?
Şu anda tam on yaşında.
on yaşında. Omurgasında bir problemimiz var. İnşallah bu sene içinde onu da çözeceğiz.